Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar dileyeceğim ama pek de iyi bir akşam değil. Bugün bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'da bir facia yaşandı. yüzde yedi civarında bir geri çekilme, bir düşüş, ani bir düşüş. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında çok sert konuştu. Verdi veriştirdi. Açtı ağzını, yumdu gözünü. E, beklemediğimiz bir konuşma yaptı. Aslında tabii bu bekleniyordu. Yani bizim de korktuğumuz bir açıklamaydı. Ve bunu gerçekleştirdi. Tarafını, safını belli eden bir konuşma yaptı hepimiz adına. Artık biz de bu savaşta arkadaşlar tarafız. Bunu zaten savaşın başlamasıyla birlikte söylemiştim. Taraf olmadığımız sürece bir problem yok. Taraf olur isek sıkıntılar başlar dedik ve bununla birlikte tabii Türkiye İsrail'e e, enerji anlaşmalarını da iptal etti. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından sonra gerçekleştirdi. Bu da yetmezmiş gibi İtalya tarafından gelen bir açıklama var. Burada da baktığımızda tabii e, İtalya'nın açıklamaları şöyle: mide bulandırıcı diye ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarını ve en önemlisi Reuters'ın yaptığı haber akışında da Türkiye'nin İtalya Büyükelçisi'ni e, çağırıp burada bir protesto şeklinde bir gösteri düzenleneceği e, konuşuluyor. Ve burada da otomatik olarak tabii Türkiye'nin yeniden Avrupa ile olan ilişkilerinde bir bozulma mı başlayacak? Bunun tartışmaları vardı. Ve açığa satışla birlikte Borsa İstanbul'un içinden geçildi. Saat on yedi otuz civarında Borsa İstanbul'un şartelini indirdiler ve o şarteli bir daha açmadılar. Şu an viop tarafına baktığımda tabii biraz kayıpları almış görünüyor. Bir akşam seansının kapanışını görelim de sabah açılışı görelim. Bu noktada biz ne yapacağız? Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri neyi ifade ediyor? Ve ülkemizin yüzüncü yılına neden böyle bir giriş yapıyoruz? Bunların hepsini arkadaşlar bu videoda tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı değerlendirelim. En önemlisi soğukkanlı olacağız ve panik işlemlerden uzak duracağız. Bu tarz oynaklıklar bizim Borsa İstanbul'umuz için artık bu saatten sonra yeni normal olarak karşılayacağımızı biliyorduk. Burası çok önemli. Bu tarz oynaklıklara her an hazır olacağız. Çünkü artık önemli bir sürece girdik. Yeni bir yüzyıla başlıyoruz. Bölgede, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Türkiye'nin sınır ötesi hareketlerinin ne kadar önemli olduğunu özellikle Doğu Akdeniz meselesiyle birlikte bir kez daha bunu test etmiş olduk. Türkiye'nin özellikle Suriye sınırından gerçekleştirmiş olduğu operasyonlarla birlikte bölgeden bir terör koridoru açılmasını engelleyen bir Türk Silahlı Kuvvetleri vardı. Bunu şimdi güneyden denemek isteyen bir İsrail ve yandaşları var ve Türkiye bu oyunu bozmaya çalışıyor ve diğer taraftan belki İran bozmaya çalışıyor, belki Lübnan bozmaya çalışıyor, belki Orta Doğu'daki diğer farklı ülkeler bozmaya çalışıyor ki Bahçeli'nin yirmi dört saat açıklamasından sonra da gördük. A B D'nin Suriye bölgesindeki P K K üsleri ve petrol ticaretini gerçekleştirdiği birçok üs bombalandı ve milyarlarca do-, milyarlarca dolarlık zarar verildi. Yani inanılmaz şeyler oluyor. Cumartesi günü bir miting düzenlenecek, Filistin mitingi. Görülmemiş bir miting olacağı söyleniliyor. Ve İsrail'e sen bir örgütsün dedik. E, bunlar tabii piyasalarca sıkıntılı işler ve Hamas'a biz terör örgütü demediğimiz sürece bunu, e, piyasadaki büyük oyuncular, yani yabancı kaynaklı büyük oyuncular da bu şekilde baskıyı oluşturdu. Şimdi bu işlemler iptal edilir mi? Bunun tartışması var. Tabii KAP'a baktığınızda birkaç sektörde, birkaç firmada iptaller var varant işlemlerde. Bilmiyorum, yani şu olur bu olur demek zor. Yarını göreceğiz. Yarın açılışı önemli. Merkez Bankamızın faiz kararı var. Burası da önemli. Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. Pozitif faize yaklaşıyoruz söylemleri. Burada acaba faizlerde pas mı geçilecek endişesini de düşündürmeye başladı. Pas geçer ya da iki yüz elli şeklinde artış yaparsak bugün sonrasında, bugün özelinde artık bu arkadaşlar Borsa İstanbul'da satış baskısını bir miktar daha artırabilir aşağı yönde. beş yüzü verdiğimiz sürece burada piyasayı destekleriz. Varlık fonunu yine takip edeceğiz. Ama olması gereken beş yüz baz puan. Şu anda piyasanın beklentisi beş yüz ama bir sürpriz olur mu? Hükümet tarafı bütün kartları masaya vurmuş durumda ve kılıçlar çekilmiş durumda. Jeopolitik gerginlik artık, e, iyiden iyiye artıyor ve Türkiye'de işin içine arkadaşlar girdi. Çünkü ülkemizin çıkarları, menfaatleri doğrultusunda bir dizi önlemler alınıyor ve Borsa İstanbul için de bu önlemler alınabilir kanaatindeyim. Tekrardan açığa satış yasağını genele uygulayabilirler. Bunları da dikkatlice takip edeceğiz. Ve en önemlisi bilanço dönemi ve burada da birçok merak ettiğiniz mevzu var. Açıklanan, gelen ve bugün akşam özellikle endeks üzerinde yüksek hacim etkisine sahip bilançolar bugün akşam gelecekti. Ve buranın Erdoğan açıklamalarıyla birlikte manipüle edilmesi de ya da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle bugüne bu saate bu denk getirmesi manidar mı derseniz bence manidar.
E, ağırlığı yüksek şirketlere dikkat edeceğiz. Evet, toparlanma arayışları illaki olacaktır. Çok dengesiz fiyatlama. Portföylerinizi değiştirmeniz konusunda ben nacizane eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan öngörülerde bulunmuştum. Tamam, bu bugün özelinde geçerli değil ama bugüne baktığımızda yüz yirmi üç milyar T L'lik bir hacim var Borsa İstanbul'da. Ve birçok satışında karşılanmadığını gün sonu kapanışlarında takip ediyoruz. Ve birçok hacimli hissede de gün sonu kapanışlarında o satışların karşılandığını takip ediyoruz. Sizler de gün sonu işlemlerden bakabilirsiniz tüm hisselerinize. Karşılandığı takdirde birilerine malı kitlemişlerdir demektir arkadaşlar. Ve şu anda Doğu Akdeniz'deki e, enerji savaşını yakından takip edeceğiz. Bütün mesele burası. Gazze'nin özellikle deniz hattındaki sağ aktanlığı bildiğiniz gibi İsrail tarafından kesilmiş durumda. Ve Türkiye buna müsaade etmek istemiyor. Şimdi İsrail gazı nasıl gönderecek vesaire, bunların tartışmaları var. Arkadaşlar yani beğenirsiniz beğenmezsiniz. on yıl öncesinden Libya ile yapmış olduğumuz anlaşma, bildiğiniz gibi Libya'dan Türkiye üzerine bir hat çekildi. Orası bizim kontrolümüz altında şu anda. İsrail de eğer bu gazı bölgedeki kendi çıkarlarını korumak istiyor ise ve bu boru hattını Avrupa'ya ulaştırmak istiyorsa Türkiye'nin kapısını çalacak. Ha, bu tarz gergin konuşmalar gelip geçicidir. Bunu söyleyelim. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Birçok e, üst düzey ekonomist, analist de bunları zaten biliyordur. Ama şu an için savaşa fiilen girer miyiz sorusuna böyle bir dünya, böyle bir mevzu şu an için söz konusu değil. O yüzden Borsa İstanbul'daki düşüşlerinde çok fazla kalıcı olacağını beklemek doğru değil. Bugünkü geri çekilmede biraz siyasi oldu. Piyasa gıdasını siyasetten alır ama bir operasyon çekildi. Umarım geri alınma işlemleri gerçekleştirilir. Yani yarın olmazsa bile cuma günü e, gerçekleştirilebilir. Bu da takibimizde olacak. Şu an için takibimiz bu şekilde. Yardımcı araçlara baktığımız özellikle şöyle on beş dakikalık, beş dakikalıklarda dibe vurduk. Gidebileceğimiz çok fazla alanımız gelmedi. Yarın yukarı bayağı bir tepkili açılmamızı bekleyebiliriz. Akşam viop kapanışını takip edeceğiz. Kur tarafı için zaten söyledik. otuz lira yıl sonuna cepte zaten. kırk beş lira seviyesinin de önünü açıyoruz arkadaşlar. Ama bunu otuz bir Mart sonrasına kadar, yıl sonu otuz, otuz bir Mart'a kadar otuz beş lira kabaca, sonrası kırk beş lira yolculuğuna gideceğiz gibi duruyor. Durumlar böyle ilerliyor. Altın tarafında bir negatiflik var. Yatayda bir şöyle baktığımızda bir fiyatlama görüyoruz. Burada gördüğümüz gibi bölgedeki gerginlik düşmüyor. Altın da dolar bazlı fiyatlamasına bakıldığında gücünü korumaya devam ediyor. O zaman ne yapacağız? Fiziki altınlarımıza sahip çıkacağız. Zaten bunu hep söylemiştik. Biraz vadeyi uzatıp bölgedeki tansiyonu yakından takip etmeye devam. Şu andaki mevcut strateji ve mevcut takip şeklimiz bu şekilde olacak. A B D tahvil faizlerinde ufak bir rahatlama görüyoruz ama tam anlamıyla bir rahatlama yok. Halen getiri eğrisi çok yüksek seyrediyor. dört doksan beş seviyelerinde. Buranın özellikle beş otuz beş buçuklara doğru hareketi altını bir miktar daha illaki baskılayacaktır. Ama genel duruşu dolar bazında altının halen güven teşkil ediyor. Bu da tabii Orta Doğu'daki jeopolitik gerginliğin halen sıcak olması ama çok fazla büyük etkiye sahip olmaması da diğer bölge ülkelerinin de bu meseleye dahil olmaması altını fişek yapmıyor. Bu detayı da unutmayalım. Buradaki kriz biraz su götürecek belli. Altın böyle ortamları takip etmeyi sever ama net bir kriz görmediği sürece de net bir fiyatlama olmaz. Borsalarda da tabii keza böyle. Ama Avrupa borsalarında pozitif bir kapanış takip ettik diye biliyorum. En son baktığımda öyleydi. Son kapanışlara bakmadım ama bizde bir operasyon gerçekleşti. Söylediğim gibi soğukkanlı olup panik işlemlerden uzak duracağız. Bu şekilde bir geri çekilme, bu şekilde bir açıklamaya göre bir satış baskısı kabul edilebilir değil. Bununla alakalı zaten açıklamalar da gelir ee, ve müdahalelerin de geleceğini düşünüyorum. Yoksa aksi durumda işlerin çok farklı boyuta gittiğini görürüz ki önümüzde bir seçim süresi var. Kur korumalı mevduat sisteminin çözülme mevzusu var. Yarın P P K'yı bir atlatalım. Metindeki değişikliklere bir bakalım. Önümüzdeki vade için, süre için neler verilecek? Ve hükümet yetkililerinden gelen açıklamalar keza takibimizde olacak. Bunların hepsini takip ediyoruz. Ve tabii haftalık kapanışımızı takip edeceğiz. Bunların hepsi ciddi derecede önem arz ediyor. Bugün yüzde yedi düştük. Yarın yüzde beş, yüzde sekiz çıkabiliriz. Bunların hepsi arkadaşlar ihtimal dahilinde. O yüzden sakinliğinizi koruyun ve vadenizi iyi belirleyin. Ben kısa vadede girdim, parayı vurup çıkacağım, işte halka arzdaki gibi her gün tavan tavan gideceğim, ben bu işi biliyorum mantığıyla ilerlemeyin. Söylediğim gibi endekse hacim yaptıran e, bilançoları zaten bu akşam takip ediyoruz ki yarın itibariyle de devam edecekler. O yüzden şu an büyük bir derecede manipülasyon, spekülasyon, artık ne, ne derseniz hepsi var. Şu an e, piyasada at izi it izine karışmış durumda. Güvenilir bir <clears throat> güvenilir bir fiyatlama mekanizması yok. Sağlıklı bir düşüş diyemiyoruz buna. Böyle bir düşüş yok çünkü baktığımızda. O yüzden e, sakin durup pozisyonlarımızı bence eğitim amaçlı korumalıyız. Ben en azından bu şekilde düşünüyorum ki ben böyle yapıyorum. Bu her yere çekilmeydi. Biraz daha vadeyi uzatarak alım fırsatı olarak değerlendireceğim. En azından ben kendi fikrimi beyan edeyim.
Risk varsa kazanç vardır. Risk yoksa kazanç yoktur. Günün sonunda bu işin nereye varacağını kestirebildiğimiz sürece bir problem yok. Elinde sonunda İsrail'in o gazı Avrupa'ya yollayabilmesi için o boru Türkiye'den geçecek. O boru Türkiye'den geçeceğine göre o kedi buraya gelecek diyoruz arkadaşlar. Bakalım. Umarım e, Filistin mevzusunda, Gazze mevzusunda rahatlatıcı, iyimser haber akışlarını takip ederiz ki e, kara harekatının erteleneceğine dair e, haber akışlarını da takip ediyoruz. Yani bomba gibi bir gündem. O yüzden birlikteliğimizi iyi korur isek bu denli sert geri çekilmelerde psikolojimize hakim olup sağda solda boş boş analizlere kulak asmayıp önümüzdeki sürece odaklanır isek bence daha iyi sonuçlar alırız. En büyük örneğini zaten burada hep birlikte yaşayıp gördük Mayıs ayı öncesinde. Benzeri bir durumu burada yaşıyoruz. Hatta biraz daha sertleştirilebilir havasını estiriyorlar. Ama yemez, yani çok fazla uzatılamaz bu mevzu. Ki Borsa İstanbul'un zaten mevcut iskontosu buna aşırı derecede müsaade etmiyor. Bunu da yine bir kez daha belirtmiş olalım. Şu an önemli bir destek noktasındayız. Gördüğünüz gibi yedi bin dört yüzler şu an için çok önemli bir destek. Bugün bu bölge kırılmadı. Ve burada yataydaki kanalımızı takip ediyoruz. Böyle bir kanal artık oluştu. Altında, üzerinde, bir tık altında olabilir, bir tık üzerinde olabilir ama haftalık kapanış itibariyle net bir şekilde takiplerimizi yapacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Temkinli olun, kuyruğu dik tutun, kendi özgür iradelerinizle karar verin ve kimsenin lafıyla gaza gelip satıp ya da almak gibi işlemleri gerçekleştirmeyin. Ben fikrimi, öngörümü sunuyorum. Bu hafta sonu gelecek olan haber akışları zaten piyasayı net bir şekilde belirleyecektir. Bundan sonra kılıçlar çekildi. Yani gördüğümüz kadarıyla durum bu. Hep birlikte ülkemizin yeni yüzüncü yılına inşallah çok güçlü bir şekilde başlayacağımızı Rabbimden temenni ediyorum. Ve hepinize tekrardan bol şans, bol kazançlar dileyerek Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.